Merhaba arkadaşlar. Son günlerde Çin adeta fırtınalar estiriyor desek yeridir. İlk önce Chang'e 5 isimli uzay aracı Ay'a inip Çin bayrağı dikti. Sonra Google'dan 10 milyar kat hızlı kuantum bilgisayarı üretti ve son olarak yapay güneş reaktörü HL-2M Tokamak'ı aktifleştirdi. Hemen hemen herkes duymuştur. Çin yapay güneş yaptı ve sıcaklık 100 milyon santigrat derecenin üzerinde bir sıcaklığa ulaştı diye. Güneşin çekirdeğinin bile 15 milyon santigrat derece olduğunu düşündüğümüzde Çin'in yaptığı güneşin ne derece yüksek sıcaklıklara ulaştığını daha iyi anlıyoruz. Üstelik bu cihaz tam kapasite çalıştığı zaman sıcaklığın 200 milyon santigrat dereceye çıkacağı söyleniyor. Doğal olarak hepimizin aklına aynı sorular geliyor. Bu nasıl olur? Ve Çin ne yapmaya çalışıyor? Hatta bilimsel konulara uzak kişiler bir noktada Çin sonunda dünyayı patlatacak diye düşünmüyor değiller. Peki yapay güneş olarak adlandırılan bu proje nasıl çalışıyor ve ne amaçlanıyor? Bu kadar yüksek ısılara ulaşan bir proje tehlike arz ediyor mu? Yakından bakalım. HL-2M Tokamak, hidrojen ve ağır hidrojen gazlarını kullanarak güneşte meydana gelen doğal tepkimelerin benzerlerini elde etmek için tasarlandı. Güneşte meydana gelen tepkimeler nükleer füzyondur. Nükleer füzyon, iki hafif elementin nükleer reaksiyonlar sonucu birleşerek daha ağır bir element oluşturmasıdır. Çekirdek tepkimesi olarak da bilinen bu tepkimenin sonucunda çok büyük miktarda enerji açığa çıkar. Çin'in geliştirdiği reaktörün bu kadar sıcak olmasının nedeni ise güneşteki füzyon işleminden farklı bir sistemle çalışması. Güneşteki füzyon işlemi atomların birleşmeye zorlanmasına dayanıyor. Bu da enerjiye dönüştürülebilen ısıyı serbest bırakıyor. HL-2M'de ise tıpkı uranyumdaki atomları ayırmaya dayanan ve güneşin tam tersi olan bir yapı söz konusu.
Günümüzde yapılan nükleer reaktörlerin aksine füzyon reaktörlerinde zincirleme tepkimeler bulunmuyor. Bu nedenle de bir nükleer patlama yaşanması ihtimali yok. Hatta füzyon reaktörlerinde kullanılan plazmanın çok yüksek sıcaklıklarda tutulması gerekiyor. Ancak bir kaza halinde plazma sızma yapsa bile füzyon reaktörünün çalışma prensibi nedeniyle plazma hızla söner ve tehlike yaratmaz. Bu sistem hidrojen ve atom bombalarının da yapımında kullanılmaktadır. Ancak bu bombaların patlatılabilmesi füzyon ile beraber sınırsız enerji açığa çıkartılabilmesi için füzyon da gereklidir. Bu reaktörlerde ise füzyon gerçekleşmediği için güvenlidirler. Çin son birkaç yıldır çok agresif bir temiz enerji kampanyası sürdürüyor. Bazı nükleer fizikçiler füzyon reaktörü fikrinin uçuk, masraflı, riskli ve hatta olasılıkla başarısızlıkla sonuçlanmaya mahkum bir hayal olarak görüyorlar. Çin bu hayalden vazgeçmeyerek onları haksız çıkarmak için güçlü adımlar atıyor. Eğer başarabilirler ise dünyanın geleceğini şekillendirecek yegane güç olacaklar. Bu hedef uğruna büyük bir disiplin içinde geleceğe yürüyorlar. Sevgiyle, saygıyla, hoşça kalın.